Bugün kaç para harcadınız? Karşılığında ne aldınız?
35 liraya şu kadar çerez aldım.
Çerez, neler vardır bakalım, karışık çerez mi?
Karışık.
Ne kadar tuttu?
35 lira.
İyi tutmuş.
Şu kadarcık bir şey.
Bakayım.
Az aldım.
Az aldınız.
Yani uygunlarından aldım.
Ne olacak? Ne olacak hanımefendi?
Karışık. Efendim?
Ne olacak peki böyle?
Vallahi hiç iyiye gitmiyoruz.
Evet.
Hiç iyiye gitmiyor ortalık. Bankalara boyuna borçluyuz zaten. İçeride gidiyoruz yani.
Anladım efendim.
Bankalara para yetiştirmeye uğraşıyoruz.
Evet.
Hep bankalara borçluyuz yani. Kredi borcu olsun, kart borcu olsun. Hep içerideyiz.
Neler aldın? Kaç para harcadın abi?
Hiçbir şey de almadım. İki kilo üzüm aldım.
Evet.
Bir de yarım kilo şey aldım.
Ne kadar harcadın abi?
20 lira.
20 lira. Normal mi sizce?
Normal.
Normal diyorsun.
Evet.
Evet. Durumlar nasıl pazarda mesela?
İyi Allah'a şükür. Ben iyi gördüm.
Hiç insanları düşünmüyorlar. İnsan aç mı, susuz mu, ne yapar bilmiyorum ama orada kendi maaşını alıyorlar. Hiçbir şey yapmadan eli kaldır, eli indir. Başka ne yapacaklar?
Meclis zaten son zamanda çok karışık yani. Milletin o pahalılık şeyine bakmıyorlar. Erdoğan Kılıçdaroğlu uğraşıyor. O şeylerle, MHP'lerle. Yani karma karışık millet açlıktan yemin ederim vallahi hiçbir şey yok. 100 lira gitti. Hiçbir şey yok. İyi lor aldık, bilmem ne aldık.
100 lira.
Yani 100 lira tuttu. Yani kendi kendime öyle diyorum. İnşallah iyi bir zam gelir ki emekler olsun, asgari ücretler olsun. İnşallah yani milletin yüzü gülür. Hiç şey yapmıyorum. Zam gelir ama ona göre de pahalılık daha çok artar. Hep aynı dengeyi bulurlar yani. Öyle her sene böyle yani. Kusura bakmayın yani.
Parmağı indir parmağı 2 milyon.
Abi size sor. Ne abi?
Emekliye geldi mi 20 lira zam yapılıyor, bir sene uğraşılıyor.